Dizimizde artık olaylar akışıyla ardı ardına büyük felaketleri getireceğini de görmüş olacağız. Devran'ın yapacağı büyük hamleler, İskender'in içine düşeceği tuzak, yeni bölümde yaşanacak ters köşeler, büyük şoklar, hepsi ve daha fazlası bu videomuzda. Şimdi videoya başlamadan önce sizler de Deha dizimiz final olmasın diyorsanız videoyu beğenerek sayımızı da göstermiş olalım. Şimdi video analizimize geçelim. Ateşler içinde kavrulan Devran'ın hedefleri ardı ardına kesilmeyecek. Lakin kafasının içindeki planları şu an hiç kimseye söylemeyecek. Ve yeni bölümde yaşanacak olaylardan sonra Sophie'nin Devran'ı çözmesiyle yapacağı hamlelerden sonra başına geleceği büyük felaketleri önleyebilmesi için Devran'ı dizginlemeye çalışacak ve bir şekilde ona akıl verip yardımcı olmak isteyecek. Lakin Devran için hırs, intikam, onca yılın ateşi bu şekilde sönmeyecek. İskender'in içinde bulunduğu durumlar her zamanki gibi dört ayak üstünde düşmesi, bir şekilde bazı felaketleri kendi ailesinin içine getirmesi ise ardı kesilmeyecek ve her defasında Devran ve ailesi büyük sıkıntıların içine düşecek. Şimdi yeni senaryolarda iki farklı aynı kandan rakipleri görmüş olacağız. Bir tarafta Cesur, bir tarafta ise Devran. Devran için bazı şeyler ön planda dururken farklı yönlere ilerlemesi ve bir şekilde Bora'nın intikamını almak istemesinin dışında bir de geçmişin intikamı var. Ve İskender'in boğazına yapıştı, yapışacak. Lakin İskender kaçın kurası olarak gözükse de bir yerde açık vermeye başlayacak. Şimdi dizimizde aile içi rekabetleri görmüş olduk. Lakin Devran'ın bir dahaki kaybı ise onu deliye döndürecek. İskender bir şekilde kendi ailesini sıkıntıya sürerken Devran en yakınında birisinin de başına felaket geldiğini gördükten sonra artık duraksamaya başlayacak. Şimdilik her ne kadar hızlı ilerlemeye çalışsa da bu senaryoyu da görmüş olacağız. Ve Boran gibi aynı şekilde Devran'ın bu olayı yaşamasından sonra nitekim duraksadığını da görmüş olacağız. Ama şimdilik Karga'nın onların peşinde olması ve bir şekilde onları büyük bir tuzağa çekmesi ise zaten gördüğümüz detaylardan bir tanesiydi.
Devran'ın büyük bir zekaya sahip olduğunu, İskender'in yem olarak karganın önüne atması bir yerden sonra farklı bir yönlere çevrilecek. Şimdi hakimin Boran'ı öldürmesinden sonra bu olayın Cesur'un yaptığını ve ihbar ettiğini bilmeyen Devran bu noktalara gelecek. Ama her ne kadar şu anlık yan yana durmaları ise ikilinin de kapıştıkları sahneleri de görmüş olacağız. Nitekim biraz Çukur'daki Vartolu ve Yamaç ilişkisini görmüş olacağız. Vartolu'nun Yamaç'ın abisini bilmeden öldürmesinden sonra buradaki olay aynı şekilde kardeşlerini öldürmesine dayalı bir olay olacak. Ve bu da yine bir üvey kardeş sendromuyla bir şekilde karşımıza çıkmış bulunmakta. Şu anlık ikilinin beyin fırtınaları ve birbirleriyle kapışmaları ise düşmanları alt etmelerine yetecek. Ve bu da en çok İskender'in işine gelecek. Çünkü İskender iki çocuğuyla aşırı büyümeye başlayacak. Şu anlık düşmanları yenmeye başlayan İskender adım adım her ne kadar bazı olayların içinde zor durumda bulunsa da Cesur ve Devran'ın yapacağı planlar ve akıl oyunları düşmanlarının alt etmesine de sebep olmuş olacak. Ve bu şekilde İskender adım adım düşmanlarını yenecek. Her ne kadar Devran babasından intikam almak için böyle bir şeylerin içine kalkışmasından sonra İskender'in dört ayak üstüne düştüğünü de söylemiş olalım. Cesur ve Devran İskender'i büyük bir noktaya getirecekler. Lakin bu süreçte pişmanlıklar ve yaşanan olaylar üçlüyü birbirine bağlayacak. Çünkü bu süreçte düşmanların yaşattığı zararları beraber telafi etmeleri ve beraber bedel ödemelerinin ardından artık istemeseler de bir aile olduklarını da görmüş olacağız. Çünkü İskender'in amacı başarı ve hiç kimseyi düşünmeyen bir karakter. Hatta kendisinden hariç. Lakin Devran bazı noktalarda yanlış yapacağı hareketleri de görmüş olacağız. Çünkü aşk hayatını ikinci plana atmasından sonra Esme'yi de kendi yanına alacak ve bu şekilde adım adım büyümeye başlayacak. Aynı şekil Yaman'ın da kendi kardeşinin yanında bulunmasından sonra Ferman'ın tersi olması bazı noktalarda aile içi kargaşayı da var edecek ve Devran'ın içinde bulunduğu durumlar adım adım çözülmeye başlarken dizimize yeni karakterlerin gelmesine de sebep olmuş olacak. Ay Yapım bu konu üzerinde büyük bir çalışma yaparken senaryoya yer verilecek düşmanlar diziye dahil oldukça ne kadar güçlü düşmanlar olduğunu da görmüş olacağız. Daha dizinin ilk bölümü paylaşılmadan Mehmet Akif Alakurt'un isminin dahi diziyle anılması seyirciyi heyecanlandırmadı değil. Belki tahmin edemeyeceğimiz daha farklı, daha da ünlü kişilerin de diziye dahil olacağını da görmüş olacağız. Şimdilik bu ekonomi durumunda Ay Yapım diziyi senaryo olarak daha iyi bir yere taşıyıp daha kaliteli bir hale getirdikten sonra yeni güçlü düşmanların da diziye dahil olacağını da görmüş olacağız. Ama ilk başta Karga ve Hakim'in bu kadar hüküm sürmelerinin son bulması gerekiyor. Ve Devran'ın yapacağı hamleler ise aşk hayatını da ve aile hayatını da bir yerden sonra mahvetmeye başlayacak. Esme'nin başına gelecek olaylar ise Devran için büyük bir hayal kırıklığı olacak. Ve bu uğurda artık intikam ateşi ikiye katlanacak. Ama şu süreçte İskender'le birlikte olmaları içine düşeceklerin tuzakların ve bilmecelerin ardı ardı kesilmeyecek. Lakin Devran'ın İskender tarafından bulacağı hassas bir nokta ve İskender'i avucuna alacağı bazı işlerden sonra Cesur'un hamlesiyle Devran'ı saf dışı bırakmaya çalışacak ve Cesur'la Devran'ın kavga noktasına geleceği sahneleri de izlemiş olacağız. Bu şekilde dizimiz devam ederken bazı noktalarda vedaları da görmüş olacağız. Heyecanla devam eden dizimizde şimdi sizler de final olmasın diyorsanız videoyu beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.